Merhaba arkadaşlar. Teknoloji meraklısı mısınız? Öyleyse görünmez camı duymalısınız. Görünmez cam, ışığın neredeyse tamamının geçmesine izin vererek ve yansımaları en aza indirerek her şeyi değiştiriyor. Nasıl mı? Gelişmiş yansıma önleyici kaplamalar ve düşük demir içeriği sayesinde o kadar şeffaf ki sanki orada değilmiş gibi. Şunu hayal edin. Müzelerde kristal berraklığında sergilenen eserler, parlamasız ekranlar ve göz alıcı mimari tasarımlar. Görünmez cam sadece havalı değil, aynı zamanda çok kullanışlı. Teleskopları, gözlükleri ve hatta akıllı telefonunuzun ekranını düşünün. Nanoteknoloji sayesinde bu harikalar kolay temizleniyor, süper dayanıklı ve çok şık. Görünmez cam, en ileri teknolojinin günlük hayatla buluştuğu nokta. Görünmez camla geleceği görmeye hazır mısınız? Daha fazla teknoloji harikası için beğen butonuna basın ve abone olun.